Anne, Canki hem, hemen iyileşecek. İçimde böyle bir his var benim.
Su, su verin bana.
<laughs> Sonunda uyandı.
Konuştu, konuştu. Canki, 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 Canki ben Sarla, Sarla.
Evet.
Evet, evet, Sarla, Sarla. Beni tanıyorsun değil mi?
Seni duyabiliyorum Sarla. Su, su istiyorum. Duymuyor musunuz? Su, su verin.
<laughs> Duydunuz mu? Canki hiçbir zaman değişmiyor. Zor konuşmasına rağmen benimle alay ediyor. Beni duymana çok sevindim. Çok mutluyum. Canki'yi iyileştirdiğin için şükürler olsun sana. Bizi ne kadar korkuttuğunu biliyor musun? Bir daha iyileşmeyeceğini, iyileşmeyeceğini düşündük. Çok korktuk. Tamam, artık kendine geldin. Yakında iyileşeceksin. O zaman istediğin kadar konuşursun. Eğer uyanmasaydın kendimi hiçbir zaman affetmezdim Canki. Çünkü bütün bu olanların benim hatam olduğunu biliyordum.
Sarla öyle deme. Tamam, tamam Sarla, öyle deme.
Ah, Canki teyze kendine geldi anne. O yakında iyileşecek. Hatta bizimle konuştu bile. Lütfen artık endişelenme.
Hadi bak.
Ağlamayı bırak.
Ben ben gidip su getireyim.
Ha, evet getir.
Tatlım, özür dilerim. Lütfen beni dinle. Bana çok mu öfkelendin? Özür dilerim. Çok fazla sorunumuz olduğunu biliyorsun. Ben bazen kendimi kaybediyorum işte. Yani ne söylediğimi bilemiyorum.
Sorun değil. Burada boş yere tartışıyoruz. Ve neler olduğunu bilmiyoruz. Sence Canki kendine gelebilir mi? O yaşlı kadın Canki'nin çok yakında iyileşeceğini söyledi. İyileşir mi sence?
Eğer iyileşirse mahvoluruz. Her şey biter. Bir geleceğimiz kalmaz. Planlarımız, amaçlarımız, her şey bir anda mahvolur. Anlıyor musun beni?
Lütfen öyle deme. Zaten çok stresliyim. Bir şeyler düşünmeliyiz. Bence bir hikaye uyduralım. Canki her şeyi anlatsa da bundan kurtulabilmeliyiz.
İyi bir hikaye uydursak bile bize inanacaklarını düşünmüyorum tatlım. Rişap birinden beni takip etmesini istedi. Ayrıca Karan beni hiç sevmiyor. Bir de Karan'ın hayranı şu kız Şirişti var. O Karan ve Rişap'ı benim kadar takip ediyor biliyorum. Tatlım, sanırım sonum geliyor. Senin de gelebilir. Bunu bilmeni isterim.
Anladın mı?
Lütfen Tanrım, lütfen bana yardım et. Lütfen.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hiçbir şey net değil. Canki'nin iyileşeceği kesin değil. Bu yüzden de... Rişap?
Olamaz. Umarım bizi duymamıştır.
Biliyordum. Çok iyi biliyordum. Bunu hissetmiştim. Ve haklıymış. Senin Sherlin'le böyle bir şey yapacağını...
Hayır Rişap, düşündüğün gibi bir şey yok.
Şey... Evet, Rişap. Sherlin doğru söylüyor. Şey... Ayrıca seninle konuşmamız gerekiyor.
Sherlin sana benziyor mu?
Hayır Rişap, Prithvi'nin suçu değildi. Her şeyi benim ısrarımla yaptı. Bu...
Öyle mi? Öyle mi Prithvi? İkinizin benzediğini düşünmüştüm. Prithvi'nin duygusal olduğunu sanıyordum. Demek istediğim, acı çeken birini gördüğün zaman hemen duygusallaşıyorsun. Sherlin de öyledir, değil mi?
Evet.
Şimdi anladım. Canki teyzeyi o halde görünce Prithvi sana destek oldu, değil mi?
Evet.
Bu yüzden her şeyi senin ısrarınla yaptığını söyledi.
Evet.
Ben küçük bir çocukken acı çekenleri görmeye dayanamazdım. Ama bence bundan sonra acı çeken insanlarla vakit geçirmeliyiz.
Haklısın.
Yanında olduğun için teşekkür ederim.
Sorun değil.
Konuşmanıza kulak misafiri oldum. Canki teyzenin durumunu mu öğrenmek istiyorsun?
Evet.
Gözünü açtı. Daha iyi olacaktır.
Ne?
Evet, yanına gidebilirsiniz.
Şimdi mi?
Şimdi mi?
Evet, şimdi. E, gelin.
İçerisi çok kalabalık. Herkes Canki teyzenin etrafındadır zaten.
Sorun değil. İçerideki herkes normal. Hatta herkes gayet mutlu. Ağlayanlar var ama bunlar sevinç gözyaşları. Değil mi? Hadi gidelim.
İşte şimdi mahvolduk.
Aman Tanrım, korktuğumuz şey başımıza geldi.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Canki Sherlin'le beni görünce ona yaptıklarımızı ifşa edecek.
Ne oldu Sherlin? Hala buradasın. Hadi.
Çok heyecanlıyım Karan. Canki teyzemin bilinci açılmış.
<laughs> Sen neden geldin?
O getirdi.
Hadi benimle gel hadi. Hadi.
Sherlin, gidelim hadi.
Aman Tanrım. Aman Tanrım. Canki teyzem kendine gelmiş.
Sakin ol.
Preeta?
Tanrım çok mutluyum. Canki teyze artık kendine geldin. Şimdi söyle bize. Kumkum Bhagya'yı kim ateşe verdi? Kim yaptı?
Bir dakika. Bunu neden sordun?
Çünkü Canki teyze yangının nedenini biliyor olabilir.
Ne?
Preeta? Preeta kızım.
İyi misin sen?
Bir şey mi söylüyor?
İyi misin?
İşaret ediyor.
Kimi gösteriyor?
Kimi çağırıyorsun? Kimi arıyorsun?
Kimi gösteriyor ki? Ne oldu?
Ki, kimi arıyorsun? Söyle, kimi? Canki teyze.
Canki lütfen konuş.
Canki teyze, ne oldu? Dur.
Yavaş teyze, yavaş.
Canki teyze ne oldu?
Canki.
Sakin ol Canki teyze. Kimi arıyor?
Teyze dur, yavaş.
Nereye gitmeye çalışıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Ha, otur teyze, otur lütfen.
Ne söylemek istediğini anlayamadım.
Teyze sakin ol, gel, otur, gel,
Aa,
Aa,
yavaş, yavaş, yavaş.
tutun.
Canki.
Su getir,
Aa, tutun,
aa, bayıldı,
su getir.
bırakmayın onu.
bayıldı.
Tamam,
Canki teyze.
Tamam.
tamam, yavaş.
Canki teyze, bir şey ister misin? Ağrın var mı? Bir, bir şey yiyip içmek ister misin? Lütfen bize söyle. Hepimiz senin için buradayız.
O kim?
Ne?
Siz kimsiniz?
Canki teyze ben...
Bekle Preeta. Canki, Canki, benim. Sarla, beni tanımadın mı? Onlar Preeta ve Şiriş'ti. Benim kızlarım.
Evet.
Neden bana yalan söylüyorsunuz? İki kızın var. Pragya ve Bulbul. Aha, bu kızlar senin değil. Bayan bakın. Bana yalan söylüyor. Ah, bana yalan söylüyor.
Hatırlamıyorsun sen. Hatırlamaya çalış Canki. Sen, sen yangını hatırlamıyor musun? Evet. Hatırlamaya çalış Canki.
Yangın mı? Ne yangınından bahsediyorsun? Hiçbir şey.
Düşün hadi, hatırla.
Ne yangını? Hatırlamıyorum.
Canki teyze, bir şeyler biliyorsun sen. Bu yüzden biri seni öldürmeye çalıştı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.